Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizinle beraber lanetli bebek oyununu oynayacağız. Birçok YouTube oyunlarda görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir Laz YBC izleyenler. Şimdi hadi biz oyunumuza başlayalım. Şurada başlatıyoruz oyunumuzu, evet. Evet hadi geldik. Ne yapıyorsun lan? Normalde YBC şöyle atıyordu, tutuyordu falan filan, bir kere düşürdü. Ben hiç düşmeyeceğim, ona bir şey yapmayacağım. Gerçi sen bir dakika şurada otur. Ama görmedim. Neyse üzülmedi. Nerede ya bunun şeyi? Tamam otur şuraya. Nerede abi? Ha tamam. Alalım şunun sütünü.
Dünyayı iyilik ve cesaretle dolduran
Aa bir dakika lan. Allah Allah işte bir dakika bir dakika arkadaşlar, bir şeyi kontrol etmem. Evet burası kilitli.
Melidaları,
Nerede?
cömert Bellaları,
Arkadaşlar ben daha önce oynamıştım.
prensesleri,
Şey oluktu. Böyle bu tip tane anahtar vardı. Az önce gittim kapı olan kapının anahtarıydı. Böyle ayin yeri bir tane şey vardı. Kayıt yaz. Ama sanki bu bebek böyle gülse kes. Şimdi sen anan laciverte boyadın dermişçesine geliyor.
202 kahraman
Dur şurada. Aa nereye gitti acaba bebek? Bunları biliyoruz.
Büyük Disney Prenses kutlaması
Hadi yatı. Evet hala burası kilitli. Abo düşürdüm bir kere. Hı? Yani yedik arkadaşlar. Bana yetmiş olsun. Hayırlı işler. Arkadaşlar bu arada o videosunu daha iyi. Yoksa Larin Xerox Roblox videosunu daha iyi. Yoksa Larin Brawl Stars TikTok videosu daha mı iyi diye böyle bir video yapacağım. Eğer o videonun gelmesini istiyorsanız sizden bu videoya 5 like istiyorum. Bakın sadece 5 like. Atarsınız değil mi? Atarsınız ya, siz adamsınız. Evet şimdi gidip televizyon izleyeceğiz. Gerçekten unuttum ya. Bak arkadaşlar bakın şu kenar, bak şu üst kenarda sanki bebek duruyor ya. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Evet uyandı bizimki. Girip şimdi susturacağım, sonra girip gene izlemeye başlayacağım. Ha, evet burada olmayacak.
Ya şu böyle bir ağlayış şeklim var hadi. Böyle bir ağlayış şeklim var. Gel hadi gel.
Yeni Lego'dan
Hepim.
Lego'dan flor ortaya çıkar. Birden
Ne diyorsun lan? Ne? Neyse. He, bunu tekrar yatağına götüreceğiz. Ne bakıyorsun la gevşek. Yat la şuraya, yat aşağı. Ana kapıyı kör oldu.
20 yıllık uzmanlığıyla
Aa, odada kaldım. Aç kapıyı.
Baby Swift 27 rengarenk balığınla tanış. Ve Baby Swift bırakınca yüzmeye başlıyor. Çok tatlısın.
Bak oğlum senin ben şimdi anana bir güzel.
Harika. Baby Swift
Arkadaşlar ben hiçbir şey görmüyorum. Muhtemelen siz de hiçbir şey görmüyorsunuz. Şöyle yapayım ki. Görelim ya. Aa, gerçi gene gözükmüyor. Gene neredeyim? Ha tamam. Oo, aydınlandı aslında. Tamam tamam iyi. Şimdi yine televizyona başına geçiyoruz. İkinci geceye geç. Bakın bakın üstteydi. Böyle oturduğum anda gözüküyor böyle. Tam şu. Bir dakika göstereceğim şimdi. İkinci geceye geçsin. Normalde ben YouTuber'lardan izlediğime göre iki gecede bitiyor ama ben oyunu izledikten sonra şöyle bir denedim. Denedim. Baktım üçüncü gece. Aa bakın dedim o anahtar. Bu anahtarı gidiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Götünüze sokmuyorsunuz. Bu kapıyı açıyorsunuz. Aa bakın dediğim aynı odası. Bu da kaset çalar. Ben şimdi bunu dinletmeyeceğim. Gereksiz. Nerede bebek? Ha. Bebeğe yemek yedi. Bebek nerede? Bebek, bebek. Ha, geç bebek burada. Burada bekle. Kaç dakika olmuş? Oo, şimdiden 5 dakika geçti. Ay çok komik ya, var ya. Gül gül ölüyorum şu an ben. Yine ağzına sıçarım bak çocuk. <laughs> Keko sen. Keko gülüşü aynı arkadaşlar baksana. Keko gülüşüne ben senin. Ben senin o keko gülüşüne. Arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. Normalde tabletten oynuyorum. Böyle bir de bunun kız kardeşi var. Oynayanlar bilir. İzleyenler pardon bazı. Aa bir dakika.
Bunun bir de kız kardeşi var işte. Anana. Lan. Ya her zaman şöyle şundan korkuyorum ya. Ya bir ekranı döndüremedim. Ya bu her olduğundan korkuyorum, altıma sıçacağım en sonunda. Lan nasıl uçtu? Sırıtma bana öyle, sokarım tipine. Sıcak suratlı seni. Gene kör oldum, bir şey göremiyorum.
Birden fazla ses gösterilmektedir.
Onu kapattım, gidip şimdi televizyon. Arkadaşlar normalde hani bebeği yatağına yatırıyorsunuz ya. Bakın bakın. Aa, gene yatağına yattım. Neyse şimdi uyanacak gösteririm. Aa bakın. Üstte gördünüz mü? Abi lütfen gördünüz. Gördüm deyin bana. Bakın şu böyle üstte böyle dikdörtgenli bir tane resim var. Tam orada çıktı az önce.
Aynı bölgede oturan yaramaz kadınları keşfedin.
Ya.
Hemen Blog uygulamasını indirin.
Tövbe ya Rabbim arkadaşlar, çok özür dilerim, reklam girdi araya ya. Girmeyin ya. Kardeşim. Kardeşim helikopter. Bakın tam burada çıkıyor. Ha, bizimki de ağladı. Ağlamasın. Ha, şimdi yere ışınlanacak. Böyle yer böyle alevli alevli oluyor. Biliyorum biliyorum. Orada mı yani? He, gerçi hatırladım. Bunu tutacağız, sonra şey inerken onu göreceğiz. Bari yat. Kapat ışığı. Biliyoruz bunları. Aa, ne yapacaktık? Anana oyun. Ya işte benim en sevmediğim yer. Kapat. Ne? Allah ya da bul şimdi. Abi bir dakika, ben şu önümü bir bulayım. Evet abi sütü buldum. Şimdi bir tek şöyle bir tek kapıyı açım kaldı. Bizimki sinirlenerek çok çok ama çok korktum senden. Altına sıçtı. Arkadaşlar böyle tam bunu buraya koyuyorsunuz.
Şimdi beyler. Bu bezi alıp arkama dönersem nane yiyeceğim. Peki şöyle yaparsın. Bir bok olmazmış. Ama şöyle gireceğim. Ya her seferinde ama böyle küçük de olsa bir korkuyorum. Anam güzelim yavrum. Anam güzelim. Şuradayım. Bak. Talismanı alıyoruz. Sonra kendi götümüze sokuyoruz. Çocuğun götüne sokuyoruz. Hadi bu arada korkmana da gerek yok. Geldim. Arkasına geçin. Hatta bakın ona değerseniz böyle ağlamaya başlıyor. Ağladı, yine video geldi. Bakın ağlıyor hatta. Ay senin ben tıpına sokayım. Kaç dakika? 10 dakika, tamam. Birazdan biter zaten o. Sen beni madem öyle yapıyorsun. Bir dakika gelelim. Madem sen beni öyle yapıyorsun. Bir dakika arkadaşlar. Ben de seni böyle yapıyorum. Yap hadi, bir şey yapabiliyorsun. Ben burada otururum beklerim. Hatta bakın size bir şey göstereyim. Şöyle yapın. Bir dakika. Aa yapamadım ben. Aa ya çıkma. <laughs> Ne oldu lan? Lan ne oldu lan? Gel hadi gel gel. Ha hatırladım. Şimdi üstte çıkan böyle <gasps> yapacak. Aa, bir dakika arkadaşlar, ben buraya gözümü kapatıp gidebilir miyim? Tamam. Aa gene oyun oldu. Ha, tamam. Ya oyun yaptığın ayıp ya. Arkadaşlar bakın oyun ben böyle açık kapı yapayım. Al amına koyayım disko topu. Zıpıttı çıpız zıpıttı çıpız zıpıttı çıpız. Odasına gireceğiz ve bu oyun burada bitecek. Kötü son. Orası nere ya? Her neyse, iyi geceler. Size de. İyi ki bunu akşam değil de şu an öğlen çekiyorum. Saat şu an 14'ü 10 geçiyor. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ana benim evim bu muydu la? Oğlum çok küçük değil mi burası? <laughs> Kaç kişi ziyaret etmiş?
Şey geldi.
Var.
Barbie oyunda. 12 dakika. Her neyse arkadaşlar, like atıp abone olun. Abone olmazsanız video atmam.